Günaydın arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün bayramın ikinci günü. Bu arada bayramınız mübarek olsun. Bugün biz pikniğe gideceğiz bahçemize. Daha önce oranın videosunu hiç çekmedim. Uzun zamandır da zaten gitmiyordum. Zeynep'ten dolayı doğdu, işte diş çıkardı, kış geldi böyle şöyle derken gitmiyorduk. Bugün inşallah gideceğiz. Size orada birkaç videoda çekmek istiyorum. Bahçeyi falan gösteririm belki. Zeynep'e de değişiklik olsun istiyorum. Ben hazırlandım. Tulumumu giydim. Zeynep uyuyor. Ondan sonra Zeynep'in çantasını falan hazırladım. İnşallah birazdan çıkacağız. Evden çıkmadan önce de size bir video başlatmak istedim. O zaman bir yerlerde görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz şimdi hazırlandık. Zeynep de burada fötörünü taktı. Ondan sonra bahçeye gidiyoruz. Orada da çekerim. Şöyle size etrafta göstereyim giderken.
Benim çektiğim şeyler yok ya, şarkılar.
Biz geldik şimdi bahçeye. Ben de Zeynep'i böyle bir gezdiriyorum bahçede. <laughs> Hayretlerle bakıyor. Arabada gelirken biraz korktu ama şimdilik böyle güneşte dursun bakalım. Babamgil de arkada Zeynep'e salıncak kuruyorlar. Orada uyur diye. Biz de şöyle bir gezelim dedik. Şöyle. Annem de kahvaltı hazırlıyor. Bu şekilde gene bir şeyler çekerim ben size. Neymiş o kızım? Asma. Cevizler üşümüş bu sene. Çekme. Bayağı düzlemişler bahçeyi. Geldikçe ekim aşamalarını da çekerim. Bayağı eğlenceli oluyor. Arada sırada geliyoruz biz. Biz şimdi kahvaltımızı falan yapalım. Zeynep de birazcık oynasın. Ondan sonra bakarız duruma göre.
Arkadaşlar biz şimdi şimdi kahvaltımızı yaptık. Şöyle güzelce bir Zeynep'le yürüyüşe çıktık. Zeynep'in çoraplarını falan çıkardım <laughs> biraz güneş alsın diye. Şöyle biraz gezdireceğim. Bu taraftalar onlar da. Biz şöyle biraz yürüyeceğiz. Ben de terliklerimi giydim. Prensesim de böyle. Biraz gezdireceğim onu. Daha sonra da artık annemgil fasulye falan ekeceklermiş. Onlara bakarım. Zeynep'in salıncağı daha kurulmadı. Kahvaltı yapıyorduk o yüzden. Ondan sonra da onlar fasulye falan ekerken çekerim. Değişiklik olsun. Hep aynı videoları atıyorum. Sesim gelmiyor diye de çok şikayet aldım ama bunlar bize hatıra kalsın istiyorum Zeynep'in videoları. Öyle biz birazcık yürüyüş yapalım şöyle. Şöyle etrafı da göstereyim. Yemyeşil gerçekten çok güzel. Bayağı evlerde sıkıldığımız için çok iyi geldi. Ben biraz Zeynep'i gezdireyim. Yine bir yerlerde açarım. Babam şimdi bahçeyi sürmeye geçtiler. Zeynep'e de salıncağını ayarladılar. <laughs> Zeynep'im burada yatıyor. Çok sevdi burayı. Bu da çok güzel oldu. Onlar da ilerideler. Buradalar, onlar da bahçeyle uğraşıyorlar. Zeynep de burada. Bayağı iyi oldu ya bu salıncak. Normalde sıkılıyordu. Durmuyordu. Bunu sevdi. Gülüyor hatta. Onlar işlerini yapsınlar. Ben de biraz Zeynep'le oynayayım. Daha sonra bakarım.
Zeynep uyudu şimdi. Burada. Benim de çok uykum geldi. Acayip temiz hava çarptı herhalde. Oturuyoruz bakalım. Annem de burada bahçeyle uğraşıyorlar. Biz de Zeynep'le sallanıyoruz. Ay şu çiçekler de çok güzel. Ne oldu kızım? Hmm.
Azıcık daha böyle erir hem de.
Aynen.
Çayımızı içelim bir daha da. Patates getireyim yensin hem yanında. Söğüş gibi şöyle.
Aynen. Zaten şunlar anca olur yavaş yavaş.
Ha, yavaş yavaş. Ha, bir sekiz eve yetişir.
Şimdi biz akşam yemeğine geçtik. Hemen ben soğanları falan doğrayacağım. Zeynep de yanımda. Şimdi arkadaşlar burada çok az kavurma yapıyoruz. Ay, patlıcanları da közlemeye atmış annem. Şunu bir karıştıracağım. Burada çok az bir şey yapacağız zaten.
Bahçede tadı bambaşka oluyor. Patlıcanlar da salata için. Şimdi ben buna biberle soğanını at. Bunu karıştıracağım. Biraz beklesin, bu yavaş yavaş olur.